Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Türkiye turunun 612. günündeyiz.
Amasya merkezden selamlar.
Aynen, Merzifon'dan dolmuşa bindik. Amasya'ya geldik. Dolmuş da tabii acayipti. Ama olsun. Bizi getirdi.
<laughs> Evet.
Ayakta gelen yolcular falan vardı. Abimiz çok ayarlayamamış o mevzuyu.
Yani.
Neyse. Dolmuşta insanlara günaydın diyorum. Selam veriyorum. Kimse cevap vermiyor. O da garip geldi. Amasya halkı biraz selamsız mı diyeyim? Öyle mi diyeyim?
Bilmiyorum ki sabahın etkisi de olabilir.
Sabah değil. Daha önce de öyleydi.
<laughs>
Mesela Amasya'da 4 gün kaldık biz karavanla. Parkın kenarında, parkta mangal yakıp çay, semaver demleyenler bir bardak çay bile vermediler. Gelip yanımıza selam bile vermemişlerdi. Amasya halkına buradan sesleniyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bu arada suyun rengi kahverengiden griye dönmüş bu.
Griye dönmüş.
<laughs> O kadar laf söyledim ki griye çevirmişler. Neyse, niye böyle onu da bilmiyorum.
Ay.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet, şurada saat kulesi var. Burası da Yalıboyu evleri. Şöyle Amasya'yı göstereyim size. Bura meydan. Biz de bu arada Amasyalıyız. Bu videoyu izleyenler yanlış anlamasın. Sadece gördüğümüz, yaşadığımız şeyleri anlatıyoruz. Şöyle. Kendinize iyi bakın. Evet, bu arada suyun rengi gri olmuş. O kadar çok kahverengiydi ki Yeşilırmak'ın suyu. Artık griye dönmüş. Bir şey demiyor musun?
Yok demiyorum, ne diyebilirim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.